Merhaba, Kültürel Atlası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihin en etkileyici uygarlıklarından biri olan Eski Mısır'ı keşfedeceğiz. Firavunlar, piramitler, mumyalar ve daha fazlasıyla dolu bu büyüleyici dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Eski Mısır uygarlığı yaklaşık beş bin yıl önce Nil Nehri'nin bereketli kıyılarında doğdu. İlk yerleşimler M Ö üç yüz civarında kuruldu ve bu dönemden itibaren Mısır, dünyanın en büyük ve en etkileyici medeniyetlerinden biri haline geldi. Peki Eski Mısır'ın kökenleri nelerdi? Eski Mısır'da firavunlar hem siyasi hem de dini liderlerdi. Tanrı kral olarak kabul edilen firavunlar ülkeyi yönetmekle kalmaz, aynı zamanda tanrılarla iletişim kurarak halkın refahını sağlamaya çalışırlardı. Ra, Osiris, Isis ve Horus gibi tanrılar Mısır dini inançlarının merkezinde yer alıyordu. Eski Mısır'ın en ikonik yapıları olan piramitler, firavunların anıtsal mezarlarıydı. Gize'deki Büyük Piramit, dünyanın yedi harikasından biri olarak bilinir ve hala mühendislik dehasının bir sembolü olarak ayakta durur. Bu devasa yapılar nasıl inşa edildi? Eski Mısırlılar ölümden sonraki yaşamın çok önemli olduğuna inanırlardı. Bu nedenle ölülerini özenle mumyalayarak sonsuz yaşama hazırlarlardı. Mumyalama süreci karmaşık ve ritüellerle dolu bir işlemdi. Peki Mısırlılar neden bu kadar çok uğraşıyorlardı? Eski Mısır'da günlük yaşam, tarım, ticaret ve zanaat etrafında şekillenmişti. Hieroglifler Mısır'ın karmaşık yazı sistemiydi ve bilim, astronomi ve tıpta büyük ilerlemeler kaydetmişlerdi. Bu muhteşem uygarlığın günlük yaşamı nasıldı? Eski Mısır sadece tarihi bir uygarlık değil, aynı zamanda insanlığın en büyük başarılarından biridir. Onların hikayesi, kültürü ve mirası bugün bile bizi büyülemeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.